Evet değerli Art TV izleyenleri, 27 Şubat 2024 Salı öğle vakti artık diyelim ama buradaki düzeneye göre henüz öğle vakti değil. Çünkü buranın mantığına göre öğle vakti şöyle oluyor. Bugünlük gölge hattını çizdikten sonra şuradaki gölgenin başladığını tasavvur ettiğimiz noktaya göre bu düzlemde gölge hattını çizdikten sonra bu noktadan şurada çizdiğimiz çizgiye bir dikmeyi indirdiğimizi düşünüyoruz. Dikmeyi indirdiğimiz noktada gölgenin bitim ucu bulunduğunda şimdi öğle vaktini anlatıyor bize. Çünkü nokta ile çizginin ilişkisini buradan düşündüğümüzde ve gözlemle de aslında bilebileceğimiz gibi o gün içerisinde gölgenin boyunun asgari ölçüsüne geldiği vakitte gölge boylarının, yani gölge boyunun asgarisini bulduğu noktada aslında o noktadan buraya bu hattı bir dikme çizilmiş gibidir. Dolayısıyla ondan önce ve ondan sonra ki vakitlerde gölge boyları ikiz olarak tabi tezahür ederek, eşit ölçülerde tezahür ederek yine bu şeye birleşiyor. Ama benim bildiğim kadarıyla ve denediğim, gördüğüm kadarıyla bu böyle bir kendine özgü hattın ancak biricik bir gölge çizgisi var ki o noktadan o hatta çizilmesi mümkün. Çizgilerin en kısası olarak tezahür ediyor ve işte o öğle vakti oluşan gölgeye tekabül ediyor o çizgi. Yani bunun geometrik bir yorumu da var. Şimdi tabii burada gölgelenme şartları ve aydınlanma şartları diyelim. Böyle bir anı tespit etmemize pek el vermiyor. Çünkü öğle vakti geldiğinde güneşin konumu öyle bir vaziyette oluyor ki bu binanın ışık alan yerlerinden doğrudan gün ışığı girmiyor. Dolayısıyla o vakiti biz burada görerek ve göstererek tespit edemiyoruz ama kuramsal olarak biliyoruz. Ve aslında eğer Uygun şartlar olmuş olsa açık havada yapılabilecek gözlemle de bu tespit edilebilir. Fakat buranın şartları pek buna müsait değil. Neticede sokakta da pek çok konum ve yer var ama ve gölge veren cisimler var. Mesela şuradaki trafik tabelasına bakalım. 30 yazıyor orada. Bu yaya geçidini işaretliyor. Şimdi mesela o direk ve üzerindeki üçgenden levha ve çemberden dairevi levhanın gölgelerini görüyoruz orada. Orada deforme olmuş vaziyette çıkıyor. Mesela dairevi alanı olduğunu bildiğimiz 30 üzerinde 30 yazan levhanın gölgesi günün bu vaktindeki aydınlanmaya göre ve gün ışığının gelme vaziyetine göre orada bir ovali teşkil ediyor. Görüyorsunuz zeminde. Şuradaki eşkenar üçgen ise bozularak kenarların ölçüsü değişen sanki çeşit kenar bir üçgen haline geliyor. Bakınız. Şimdi bu tür şeyleri buradan da gözlemlemek mümkün. Mesela şuradaki halı sahanın karkası diyebileceğimiz yeşil renkli demirden çubukların her birinin gölgelerinin ve şuradaki parkeli zemine yansımalarını ve bunların düzenlerini buradan görebiliyoruz. Sanki bir teknik resim çizer gibi orada bakınız çizilmiş orada şeyler. Şimdi tabii şuradaki bacaların mesela gölgesi de şu yeşil zemine düşüyor, gölgeleri düşüyor ve aslında sokakta da pek çok bu şeyin örneği var ama buradaki mantıkla bunları bilerek ve ölçerek şey etmemiz zor. Yani sokak bu iş için uygun değil. Burası nispeten bir takım kusurları olsa da daha uygun. Şimdi mesela bu vakitte oluşan gölgeyi buradan tespit edelim. Evet. Şimdi mesela şunu çizdikten sonra şöyle bir gölgeyi tahayyül etsek, mesela şu şöyle bir konumda mesela dik açı teşkil etmiş olabilir. Şu anda bunun dik açı olmadığını görerek biliyoruz. Şurası biraz dar, şurası biraz geniş mesela.
Şu şeyi de çizelim. Hattı da çizelim. Bugünkü gölge hattını. 27 Şubat 2024 üzerinde yazdık. Şurada belirttik.